Arkadaşlar herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyor. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Bugünkü videomuzun konusu civcivlerimizi ana kucağından artık kafese alacağız. Ee, bayağı bir gerilemişler. Farkına yeni vardık. Kusura bakmayın. Ee, dediğim gibi fazla tavuk videoları atamıyoruz. Sebebini biliyorsunuz, tavuğumuz epey bir azaldı. Artık güvercine yöneleceğiz. Şöyle yapacağız. Elbette tavuk videoları çekeceğiz. Tavuk kümeslerine gideceğiz ama ağırlığımız güvercin olacak. E zaten he, güvercin mi tavuk mu diye sorarsanız hani gönlümüz her zaman tavuktan yana ama biliyorsunuz geçmiş dönemde yaklaşık bir ay önce e, bizi şikayet ettiler. Bayağı bir darbe aldık diyelim. Hazırsanız başlayalım civcivlerimizi şuradaki nerede kafesimize alalım. Artık orada yerleri geniş, bayağı bir büyüyeceklerini umut ediyorum. Evet dostlar, sayacağız kaç tane civcivimiz var. Hepsine bakacağız. Bir tane buff'ımız var. Horoza benziyor. Bir tane neyin ne olduğu bellisiz bir tane brahmamız var. Sebebini iki oldu. Bir tane salmon üç, salmon dört, salmon beş, salmon altı, buff brahma yedi, salmon sekiz, buff dokuz, salmon on, cüce koşun on bir, salmon on iki, salmon on üç, cüce koşun on dört, acaba hasta mı dedim de, on beş, salmon on altı, Astrolog on yedi, salmon on sekiz, salmon on dokuz efendim oğlum, salmon yirmi, salmon yirmi bir, salmon yirmi iki, salmon yirmi üç, astrolog yirmi dört. yirmi dört tane civcivimiz var. Evet dostlar, civcivlerimizin yeni yeri burası. Biraz gelişmede sıkıntı yaşadılar. Çünkü yerleri bayağı bir daralmıştı. Burada iyi olacağını umut ediyorum. Şöyle bir sıkıntımız var burada da. Geceleri biraz serin oluyor. Serinlikten dolayı belki e, hasta olabilirler. İlacımız da yok denecek kadar az. C R D veya üst solunum yolu hastalıkları için tedavi ilaçlarımız bayağı bir az. İnşallah hasta olmazlar diyelim. E, burada daha iyi büyüyeceklerini düşünüyorum. Artık tavuklar, e, tavuk videolarında bu civcivlerle birlikte çekeceğiz. E, gelişim süreçlerini hep birlikte takip edebiliriz diyorum.
Ee, Alperen, civciv nasıl oğlum?
Hı?
Civciv vereyim mi sana?
Hı.
Tamam oğlum. Ee, civcivlerin bakımı hakkında video çekebiliriz. Nasıl beslenir hakkında video çekebiliriz. Şu hayvanımız sakat görüyorsunuz. Doğuştan öyle.
Hadi.
Hatırlayacaksınızdır. Ee, bir tane civcivimiz sonradan, daha doğrusu yumurtadan çıkamamıştı. Biz çıkarmıştık. O videoda da söylemiştik. Hani bu hayvan sakat olabilir, boynu dönük olabilir, ayağı dönük olabilir, kanadı dahi dönük olabilir demiştik. Maalesef ayağı böyle doğdu. Sen nereye gidiyorsun? Yürü. Şu an için gayet sağlıklı ve mutlu görünüyorlar. Hayırlısı diyelim dostlar. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.